Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün bir miktar telvemi alıp kağıdımın üzerine dökeceğim. Ve ne var ne yoksa hepsini sizinle paylaşacağım. Detaylı bir bakım olacak. Bu telve falı olarak geçiyor. Bireysel olarak gelmek isteyen arkadaşlarım olur ise telve falı diyerek bu falı istediğini belirtebilir bana. Bireysel olarak da bakım yapıyorum. Bakımlarım zaten kolektife niyet alınmaktadır. Kesinlikle bireysel değildir. Bireysel dediğim gibi bakım yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Oraya tıklarsanız eğer hemen karşınıza çıkacağım. Sevgili dostlarım, YouTube'dan, pardon, WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman gelelim bakımımıza. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Ve ben bir miktar telvemi dökeceğim. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Ne çıkarsa şansınıza, sizin niyetinize içip niyet etmiştim zaten. Şöyle biraz dursun bakalım. Hemen burada şekiller belirleniyor. Bu arada kişisel olarak korumalarda indirim yaptım. Bilginiz olsun. Eğer üzerinde koruma olmayan arkadaşlarım var ise bana ulaşabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Çıkan şeklimiz bu şekilde. Şimdi bana diyeceksiniz ki neden böyle bir hayvan figürü gibi çıktı? Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Bu hayvan figürünün çıkmasının sebebi üzerinizde kötü bir göz, kötü bir enerji, aynı zamanda kötü bir hissiyat olduğunun anlamına gelmektedir. Benim kendi düşüncem, tabii ki fala da bakarak yorumlayacağım. Bu şekil çıktıysa eğer ya başınızda çok fazla ağrı vardır ya da mide ağrıları, mide şişlikleri, yani midede şişkinlik, aynı zamanda tükenmişlik sendromları ve istemediğiniz bazı durumları yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü bu çıkan gördüğünüz gibi gözde var, bir hayvan şeklidir arkadaşlar. Bu da biraz sıkıntılı olduğunuzu gösteriyor.
Şimdi gördüğüm kadarıyla üzerinizde bir göz var dediğim gibi. Ve bu üzerinizdeki göz en yakınınızdan olan bir göz demek istiyorum. Sıkıntılı süreçleri ayak altına alacaksınız, merak etmeyin. Ve bu sıkıntılı süreçler ayak altına alındıktan sonra tekrardan sizi bulmayacak. Bundan yana çok eminim. Şimdi ismin içerisinde ya da soy isminde E harfi, T harfi olan bir insan görünüyor. Aynı zamanda da S harfi var. Ve bu insandan bir telefon haberi bekliyor olabilirsiniz. Bu gayet normal. Sıkıntılı süreçleriniz ardı ardına gelmiş ama bu sıkıntılı süreçleriniz hem maddi hem manevi süreçler. Yani yakın bir süreç içerisinde de bu sıkıntılı zamanı atlatabilecek miyiz derseniz evet, atlatabileceksiniz eminim. Şimdi baktığımda evet, bazı şeylerin güzel olmasını istiyorsunuz. Plan ve programlarınız var. Bir türlü eyleme katamıyorsunuz. Üstünüzde bir yorgunluk, bir dinginlik, bir tükenmişlik var. Ve bunu bir türlü dediğim gibi atlatamıyorsunuz. Yani bunu şu şekilde yapsam ne olacak? Bana madalya mı verecekler? Ya da artık hani tükendim. Bazı şeyleri yaptım, yaptım, yaptım. Elimden geleni yaptım ve hiçbir şeyin sahibi olamadım. Ya bu burada dursa ne olur ya da başka yerde dursa ne olur? Yani devamlı <clears throat> çok özür dilerim. Devamlı boş vermişlikler ve ertelemeler olduğunu görebiliyorum. Ama bu dönem çok uzun sürmeyecek. Nasip kısmetinizde açıklıklar görebiliyorum. Yani bu nasip kısmetinizdeki açıklıklar 18 gün içerisinde olacak. <clears throat> Çok özür dilerim. 18 gün içerisinde güzel bir haber alacaksınız ve bu haber sonrasında tamamen rahata kavuşacaksınız. Çünkü görünen şu: <clears throat> devamlı böyle iyi niyetleriniz suistimal olmuş, hep beklediğiniz haberler sonradan gelmiş, siz vazgeçtikten sonra ya da bir insandan <clears throat> çok özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Boğazım biraz gıcık yaptı da. Yani bir insandan tam vazgeçmişsiniz, o geri dönüş yapmış gibi düşünebilirsiniz. Yani her şey iş işten geçtikten sonra kavuşulması söz konusu olmuş. Bir insan var, ayaklarınıza kapanacak. Siz bu insanın sadece pişman olmasını duymak istiyorsunuz. Pişmanlığını görmek ve o insana bir tekme de siz vurmak istiyorsunuz. Çünkü geçmiş yaşamlara göre baktığımda gerçekten çok fazla sıkıntılar yaşatmış, çok fazla sizin emeklerinizi suistimal etmiş ve kul hakkına girmiş olan bir insan diyebilirim. Beklediğiniz toplu bir emanet, bir para ya da güzel bir kağıt var. Bir devlet dairesinden alabileceğiniz bir kağıt diyebilirim bunun içinde. Dediğim gibi toplu bir emanet de görünüyor. Uzun boylu esmer bir insandan. O emaneti alacaksınız. Temiz bir şekilde alacaksınız emaneti ve ferahlı bir şekilde alacaksınız. Kafanıza taktığınız çok fazla problemleriniz var.
Üçüncü şahısları görebiliyorum. İlişkinizin içerisinde üçüncü şahısları görebiliyorum. Ve bu üçüncü şahıslar tamamen gidecek ve siz çok rahatlayacaksınız. Yani sıkıntılı süreçleri ayak altına aldığınız gibi de mutluluğu, huzuru da baş tacı yapacaksınız. Burada <clears throat> yapmanız gereken tek şey biraz kendinize zaman tanımak. Zamanı tanırsanız güzel bir birliktelik, bütünlük, aynı zamanda da nasip kısmette çoğalma olabilir. Şimdi arkadaşlar hanede gerçekten bir kötü enerjinin olduğunu görebiliyorum. Kötü enerjinin olmasını da geçtim. Resmen böyle sizin düşüş anınızı izlemek isteyen insanlar var. 3 kişiler resmen böyle uzundan kısaya doğru sıralanmışlar. Hepsinin ikişer parmak kısalık var aralarında. O şekilde düşünün. Ama aynı tip, aynı yüz şekli, birbirlerine çok benziyorlar. Hani böyle bazen Japonlar birbirine çok benzer ya, ayırt edemeyiz. Aynen o şekilde çok benziyorlar. F harfi çıkmış gördüğünüz gibi. Ve önünüzde eğilen bir şey var. Bakın. Kişiler o kadar çok pişmanlıklarını yaşayacaklar ki. Ve siz hiçbir şekilde bu insanlara dönüp tamam affettim demeyeceksiniz. Onların içerisinde bir ukde olarak kalacaksınız. Ve size yapmış oldukları her ne kötülük var ise tamamıyla ilahi adaleti yaşayacaklar ve bunu siz duyacaksınız. Bu ilahi adaleti bir şekilde duyacaksınız. İlahi adaleti duyduktan sonra net bir şekilde dönüp Allah'a şükür edeceksiniz. Çünkü çok fazla çektirilmiş olduğunu görebiliyorum. Son olarak şunu da söyleyeceğim. Hane ile alakalı son olarak. Evet. Bir devlet dairesi var. Gördüğünüz gibi balıklı bir devlet dairesi bu. Yani nedir? Nasip kısmetinizin, bolluk bereketinizin bol olduğu bir devlet dairesi. Hanenin içerisine düştükten sonra tamamen rahatlayacaksınız. Ferahlamalar da söz konusu. Şimdi küçük küçük insan silüetleri çıkmış burada. Soru işaretleri var. İnsanlara güvenemiyorsunuz artık. Yani doğrusu da bu olsa gerek. Çünkü güvenilecek bir insan ya da güvenilecek bir zamanda değiliz.
Kişiler mesela hayatınızda kimse yok diyelim. İnsanlar çıkıyor karşınıza. Ve bu insanlara güvenmediğiniz için bir ilişki başlatamıyorsunuz. Bu gayet normal bir durum. Ama bir kişiye güveneceksiniz. Burada yeni bir başlangıç görebiliyorum. Yeni bir birliktelik diyebilirim. Soru işaretleriniz çok fazla. Bunları aydınlatacaksınız. Koşan adımla gelen bir muradınız var. Büyük bir at çıkmış burada. Koşar adımla gelen bir haberiniz var. Çok istediğiniz bir haber bu. Sizin muhtemelen yüksek yüksek ihtimalle zor diye adlandırdığınız çok güzel bir muradınız olacak. Ve bunu duyduktan sonra biraz inanamayabilirsiniz. Gayet normal. Devlet dairesinden dediğim gibi gelecek olan haberler var. Çok güzel haberler ve ferahlı haberler diyebilirim. Biraz böyle sıkıntılı süreçleri ayak altına aldıktan sonra artık tamamen açılmanız ve mutluluğunuz da söz konusu olacak. Hasta yatan bir insan var. Ondan da iyileştiğinin haberini alacaksınız. Evet sevgili dostlarım, benim gördüklerim bunlar. Sizlere iletmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma vermiş olduğunuz destekten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Video karşınıza çıktıysa lütfen abone olun arkadaşlar ki alma verme dengelerini koruyabilelim. Siz de bu videodan faydalanın. Bireysel olarak gelirseniz açıklama kısmında numaram mevcuttur. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. 7/24 bakım yapabilirim. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgilerimle.